Evet. <clears throat> Enes Batur. Oha, on altı milyon izlenmiş, yok artık. Oha ya, oha yuh Enes Batur, oha yuh yani. Bu arada klip. Oğlum hani bu şarkı yerine bu kliple film yapsalar yapılır yani. Klip güzel. Kim kim e, yönettiyse klibi gerçekten iyi yapmış. Ama şarkı tarafından işleri diyemeyeceğim. Bence şarkı yine güzel değil.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Bak bak şuradan Enes Batur'un bir hareketi var böyle, bakın bakın. Böyle e, Punisher izleyenler falan anlar bunu zaten. Buradaki hareket bence çok estetik olmuş. Böyle geliyor, vuruyor, boom boom boom, bak. Bunlar falan bence gayet iyi.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar.
Telif geliyor. Yok, Enes abim yapmaz oğlum, buradan telif atmaz. Evet, P P'sinde.